Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, hayır kıl. Kıymetli Hazirun, bugün burada Tekirdağ'ımızın meydanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan iftiraları tenkit etmek için, kabul etmediğimizi haykırmak için burada toplanmış bulunmaktayız. Rabbim yapmış olduğumuz bütün amelleri onun rızası için yapmayı bizlere nasip etsin. Rabbim burada toplandığımız gibi yarın Ruz mahşerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Liva-ül Hamd sancağı altında toplanmayı, orada birbirimize şahit olmayı nasip etsin. Nasıl bir şahitliktir bu? Ya Rabbi, Tekirdağ'da bulunan peygamber sevdalısı kulların yapılan bu iftiraya karşı Peygamber Efendimiz'e sahip çıktığını, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atılmayacağını haykırmak için burada bizlerle beraber kol kola bu meydanda toplanmışlardı ya Rabbi diyerek birbirimize şahit olabilmeyi nasip etsin. Amin. Ayaklarınıza sağlık. Rabbim atmış olduğunuz adımlar mucibince sevap haznenize yazsın. Amin. Rabbim bugün burada yapacağımız bu eylemi hayırlara vesile eylesin inşallah. Amin. Şimdi Sivil Toplum Kuruluşları Platformları adına bir basın açıklamamız olacak. Türkiye Gençlik Vakfı İl Başkanımız Bayram Bey'e mikrofonu arz ediyorum.
Tekirdağ Sivil Toplum Kuruluşları Platformu basın açıklaması. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetü lil muttakin. Ve la udvane illa alez zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yeryüzünde riya, inkar, hıyanet altın devrini yaşıyor. Diller, sayfalar, satırlar Ebu Leheb öldü diyorlar. Ebu Leheb ölmedi ya Muhammed. Ebu Cehil kıtalar dolaşıyor. Kıymetli kardeşlerimiz, değerli basın mensupları, bugün burada Tekirdağ Sivil Toplum Kuruluşları ve duyarlı vatandaşlarımızla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı yapılan çirkin saldırıyı kınamak için toplanmış bulunmaktayız. Müslüman inancına saldırıldığı zaman gerekli tepkiyi ortaya koyandır. Bu tür adi saldırılar karşısında kainatın efendisine karşı kin kusan, İftira atanlara karşı hep birlikte tepkimizi en açık şekilde ortaya koymalıyız. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde ders veren sözde bir akademisyen, dersinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı ağza alınmayacak sözler sarf etmiştir. Kendi ders konusunun da dışına çıkarak bilgi sahibi olmadığı konulara giren bu sözde akademisyen, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaretlerinin yanında buna karşı çıkan öğrencilere de ağır ithamlarda bulunmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hidayet rehberi, en güzel örnektir. Onun ahlakı Kur'an ahlakıdır. Peygamber Efendimiz ahlaki, insani erdemleri getirmekle kalmamış, bunları fiilen de uygulamıştır. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanlışları düzeltmiş, fiiliyata aktarmış ve bunları sadece kendisi uygulamamış, örnek bir nesil yetiştirmiştir. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hakaret ve saygısızlıkta bulunanların amaçları ise bütün dünyada insanlığın umudu olan İslam'ın önünü kesmek, karalamak ve onu kötülemektir. Biz Müslümanların üzerine düşen görev ise hakaretlere karşı verdiğimiz cevaplarla sınırlı değildir. Peygamber Efendimizin hayatının, yüce ahlakının ve mesajının tüm dünya halklarına ulaştırılması için de çalışmamız gerekmektedir. Bütün bu hakaretleri sözde ifade özgürlüğü adı altında savunmak ise cahilliktir. Zira Malcolm X'in de dediği gibi İslam'a sövmekten başka fikri olmayanların fikrin değil İslam'a sövmenin hürriyetini arıyorlar. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Kanunlarının 216. maddede her ne kadar halkı kin ve düşmanlığa sevk etme suçu başlığı altında halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılayan kişilere ilişkin düzenleme içermekte ise de bugünkü açıklamamıza konu menfur olay ve geçmişte yaşanan benzer olaylarla cezaların caydırıcı olmaktan uzak olduğunu göstermektedir. Bu topraklarda yaşayan ümmetin dini İslam'a ve mukaddesatına yönelik saldırıların önüne geçilmesi için özel yasal düzenleme yapılması hususunda da tüm kamuoyuna çağrıda bulunuyoruz. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim. Düsturuyla hareket eden bizler bu hayasızlığa asla göz yummayacağız. Manevi değerlerimize yapılan bu saygısızlığı şiddetle kınıyoruz. Bu sözde akademisyen hakkında gerekenin yapılmasını teminen bugün basın açıklamamıza mütakip bizler de suç duyurusunda bulunacağımızı ve yasal sürecin takipçisi olacağımızı beyan ediyor ve üniversitelerde inancımıza saygı duymayan akademisyenler istemiyoruz. Cümlenizden Allah razı olsun. Cenab-ı Allah hayırlar inşa etmeyi nasip etsin bu doğrultuda da. Efendimizin şefaatine de nail eylesin bizleri inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum.
Allahümme
salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi.